Esra'nın Mutfağı 42 kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere ağızda dağılan, dışı kıyır kıyır, içi dolu dolu iç harcıyla, iç malzemesiyle elmalı kurabiye tarifiyle geldim. Tek tek uğraşmadan, kapatmakla hiç uğraşmadan yapabileceğiniz kolay bir elmalı kurabiye tarifi. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz hemen yandan abone olup videomu beğenip yandaki zile basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizlerin beğenileri ve yorumları benim için çok önemli. Mutlaka bu tarifi deneyin, çok beğeneceksiniz. Yapmaya başlayalım. İlk önce 3 orta boy elmamızın kabuklarını ve iç kısmını alarak rendeliyoruz. Rendemizin büyük tarafından rendeliyoruz. İçerisini, yani pişirdiğimizde çok fazla erimesini istemiyorum. O yüzden büyük tarafından rendeledim. Bu arada arkadaşlar, tarifi kaydetmeyi unutmayın. Mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Çok beğeneceksiniz. Elmalarımızı tenceremizin içerisine aldıktan sonra içerisine 1 çay bardağı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tarçın ilave ettikten sonra dilerseniz içerisine ceviz de ekleyebilirsiniz. Evde yoktu diye ben eklemedim. Ardından ocağımızın üzerine kavuruyoruz biraz. Çok fazla erimesini istemiyorum elmanın. Hafiften bir diri kalmasını istediğim için biraz kavurdum. Soğuması için bir tabağa alıyorum. Aldıktan sonra hamurunu yapıyoruz. Kurabiye hamurumuz için 125 gram tereyağı ya da margarin, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ ekledikten sonra karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra içerisine 1 su bardağı pudra şekerimizi ekliyoruz. Eğer pudra şekeriniz yoksa toz şeker de olur. Ekledikten sonra şeker eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra içerisine 1 su bardağı nişastamızı da ekleyerek karıştırıyoruz. Ardından yavaş yavaş içerisine unumuzu ilave ediyoruz. Toplamda 3 su bardağı un ilave edeceğiz. Yavaş yavaş eklemenizi istememin nedeni her un aynı olmuyor. Kalitesine göre değişiyor. Bazıları fazlasıyla suyu seven unlar oluyor. Bazıları da suyu sevmiyor. Unumuzu eklerken içerisine bir paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilyamızı ekliyoruz. Ekledikten sonra karıştırıyoruz. Kıvamını kontrol ede ede unumuzu ekliyoruz. Yumuşak kulak memesi kıvamına gelinceye kadar kurabiye hamurumuzu toparlıyoruz.
Elinize yapışmayacak kıvama gelinceye kadar yoğurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen elinizden dökülecek kıvama geldiyse artık toparlanıyorsa olmuştur o kurabiye hamuru. Burada hala biraz cıvık. Ben biraz daha unla toparladım. Evet, gördüğünüz gibi son hali bu şekilde. Artık ele yapışmayacak kıvamda. Yaptıktan sonra cevizden biraz büyük, mandalinadan biraz küçük olacak şekilde bezelere ayırıyoruz. Toplamda 20 beze yapıyoruz. 2 beze kadar da hamurumuzu buzdolabına atıyoruz. Üst kısımlarına crumble olarak kullanmak için 2 beze kadar hamurumuzu difrizde soğutuyoruz. Bezeleri yapmadan önce 2 beze kadar kaldırırsanız dolaba soğumuş olur bitene kadar. Bezelerimizin hepsini tepsiye düzelttikten sonra bu şekilde çay bardağını ortasına bastırarak hafifçe bir ortasına çukur yapıyoruz. Evde belki yapanlarınız vardır. Mini tepside pizzalar yaparız. Pizza poğaça. Onun gibi bardağı gördüğünüz gibi bu şekilde ortasına bastırıyoruz. Açtığımız o ortasındaki boşluğun içerisine elmalı iç harcımızı dolduracağız. Evet, gördüğünüz gibi hepsi bu şekilde oldu. Dediğim gibi tek tek uğraşmayacağız. Hamuru açıp elma doldurup sarmaya artık gerek yok. Bu şekilde daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde hepsinin içerisine birer tatlı kaşığı kadar elmalı iç harcımızdan dolduruyoruz. Hepsini aynı şekilde doldurduktan sonra üst kısmına yapacağımız crumble'ımızı yapıyoruz. Evet, ardından gördüğünüz gibi ben bu kadar 2 beze kadar bir hamurumu dondurdum. Rendelediğimde rendelenecek hali olan bir hamurum. Rende ile rendeliyorum büyük tarafıyla. Bu şekilde rendeledikten sonra hamurlarımın üzerini kapatacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde rendeledim. Benim elimin ısısıyla zaten biraz yumuşadı. Hızlı hızlı hemen üzerine serpiştiriyoruz. Fazla birbirine yapıştırmayın. Görsel amaçlı olduğu için bu. Yapışmamış haliyle daha güzel oluyor. Daha dağınık durması daha hoş duruyor. Bu şekilde üzerlerini dolduruyoruz.
Üzerlerini kapattıktan sonra 180 derecelik fırınımızda 20-25 dakika kadar çok fazla kızartmadan pişiriyoruz. Ben hafif birazcık kızarmış seviyorum. Burada bayağı kızarmış gibi görünüyor ama ışıktan olabilir. Bu kadar fazla değil. Zaten son halini göstereceğim zaman görürsünüz. Üzerine pudra şekeri serpiştiriyoruz. Serpiştirdikten sonra gördüğünüz gibi kurabiyelerim bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi içerisi elma dolgulu, dışı kıyır kıyır, çok güzel bir kurabiye. Altı bu şekilde kızardı. Şimdiden deneyecek olanlarınıza afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Haydi.